Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Trabzonspor devre arasında 6 beraberlik bir galibiyetle oluşan o süreci biraz daha olumlu şekle dönüştürmeye çalışıyor. Şenol Güneş'in eli bazı oyunculara değmek üzere çalışmalar sürüyor ve tabii ki önde bir Başakşehir maçı var. Saat 16'da başlayacak. Hemen şöyle notlarıma bakıyorum. 16'da başlayacak maç. Cumartesi günü oynanacak. Gerçekten de Trabzonspor için yeniden bir başlangıç anlamına gelebilir bu karşılaşma. Öncelikle Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. En azından sizlerden, bazı izleyicilerimizden Trabzonspor videolarının daha çok yapılmasını isteyen mesajlar alıyoruz. Bu noktada biz de çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bilgileri toplama gayreti içerisine giriyoruz. Sizlerin de ilgisi Trabzonspor videolarının daha geniş bir kesime duyurulmasını sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi neler var? Şenol Güneş'ten ilk transfer atağı ada basınında yer aldı. Football League World haberi haberleştirdi. Daha doğrusu transferi haberleştirdi. Savic'te sorunlar Nwakaeme ile birlikte devam ediyor. Orsic'e eski takımı talip oldu. Eski teknik direktör onu istiyor. Ve santrofor bölgesinde Simon Banza'nın yanına iki aday var. Bu iki adaydan hangisi gelecek ona bakacağız. Hangisinin daha şanslı olduğunu. Çünkü Paul Onuachu'dan da pek güzel haberler gelmiyor. Bunu da söyleyelim. Ve devre arasında gidecek oyuncular, kalacak oyuncular konusunda da Şenol Güneş'in ciddi bir çalışması olduğunu söyleyelim. Ve hemen şöyle başlayalım ve çok çok değerli, çok önemli bir oyuncunun transferi için de Avrupa basınında Trabzonspor adının gündem olduğunu vurgulamam gerekiyor. Neler var? Bunları sizlere başlık olarak söyledik ve şimdi devam edelim. Trabzonspor 12 Nisan 2024'te Sivasspor'a kendi evinde 1-0 yenilmişti. O günden beri maç kaybetmiyor. Evet, kazanamıyor. Bazı maçlarda sıkıntılar büyük ama bir yandan da maç kaybetmediğini de söylememiz gerekiyor. Ve şöyle devam edelim.
Sakatlarla ilgili biraz size bilgi aktarımı yapalım. Savic sakatlıkları nedeniyle verimli olamadı. Gerçekten de çok az süre aldı ve Trabzonspor bu manada stoper bölgesine de transfer arayışı içerisinde olacak. Onu da söyleyelim. Biraz sonra gidecekler, gelecekler konusunda bilgi verince daha net bir şekilde anlaşılacak. Nwakaeme konusu Başakşehir maçında yok. Savic'in yine oynama ihtimali var <clears throat> ama Nwakaeme'nin öyle bir ihtimali de yok. Onu da söyleyelim. Bu dönem geldiği dönemde çok başarılı olduğunu vurgulamak mümkün değil. Onu da söyleyelim. Trabzonspor adına söylenecek en güzel haber Uğurcan'ın hem milli takımda hem kendi takımında oluşturduğu o olumlu performans en çok konuşulan konu diyebiliriz. Gelelim Mislav Orsic'e. Zaman zaman Şenol Güneş şans verdi Mislav Orsic'e. Ligde 3 maçta 18 dakika oynadı ama Avrupa'da şansları oldu. Mislav Orsic istenen performansı sergileyemediği için gözden çıkarılan oyuncular arasında yer alıyor. Ama güzel bir haber, olumlu bir haber. Nenad Bjelica eski teknik direktörü onu Dinamo Zagreb'e götürmek istiyor. Tabii bütçeler, şartlar oluşursa büyük bir olasılıkla Dinamo Zagreb'in yolunu tutacak gibi görünüyor. Tabii ki şunu söyleyelim, Simon Banza ile ilgili bir haber verelim. Simon Banza kiralık olarak oynuyor Trabzonspor'da ve 4 Avrupa takımının oyuncuya şimdiden talip olduğunu söyleyelim. Ama o da Demokratik Kongo milli takımında istenen süreleri alamıyor. Oradan biraz morali bozuk ama sonuç itibariyle Trabzonspor'da son 2 haftanın en değerli oyuncusu olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu da Trabzonspor adına olumlu tarafı işin, öyle bakalım ama onun yanına iki oyuncu demiştim. O iki oyuncuyu biraz sonra size anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Gidecek kalacak oyuncular. Sözleşmesi bitecek 5 oyuncu var benim gördüğüm. Denswil, Bardi, Orsic, Visca, Umut Bozok. Şimdi bu oyuncularla ilgili Şenol Güneş'in raporu bekleniyor. Benim düşüncemi söyleyeyim. Denswil için olumlu bir rapor geleceğini sanmıyorum. Bardi için %50 %50, neden %50 diyorum? Ben Bardi'nin şampiyonluğa oynayacak bir takımın oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Ancak şöyle bir gerçek var. Daha iyisini bulmanız gerekiyor. O manada sıkıntı olabilir. Orsic'i az önce bahsettim. Zaten Dinamo Zagreb istiyor. Visca'yı Trabzonspor bence bırakmaz. En azından onu alternatif oyuncu olarak, yaşı nedeniyle söylüyorum, devam ettirir. Umut Bozok da sezon sonuna kadar alacağı şanslarda ne yapacağı merak edilen oyunculardan biri. Eğer kendisini kanıtlayabilirse şansı yüksek olabilir diye düşünüyorum. Tabii yeni gelenlerden Bunlar tabii sözleşmesi biten oyuncular, bitecek oyuncular. Yeni gelenlerden de Barisic ve Batagov konusunda Şenol Güneş'in raporunun olumlu olmadığını sizlerle paylaşmak isterim. Bu arada tabii bazı oyuncuların da kiralık olarak gönderilmesi söz konusu. Bunlar Hüseyin Türkmen, sakatlıkları nedeniyle süre alamayan Serkan Asan, Umut Güneş mesela büyük umutlarla alınmıştı. Arif Boşluk gibi oyuncularla ilgili de sıkıntılar olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, şimdi transferle ilgili de biraz birkaç bilgi size aktarmam gerekiyor. Trabzonspor 13 tane transfer yaptı. Dikkat edin, 13 transferle hala kanat, kanat forvet, 8 numara ve stoper arayışları devam ediyor. Bu da transfer sürecinin doğru tamamlanmadığını gösteren en önemli veri bize. Ama bu kez trabzonspor hiç işi şansa bırakmak istemiyor. Şenol Hoca ile istişarelerle daha net, daha nokta atışı oyuncular üzerinden gidecek. Bu manada Steven Berghuis ismi, Ajax'ın önemli oyuncusu, 32 yaşında, sözleşmesi de sezon sonunda bitiyor. Ocak ayında Trabzonspor'a gelmek istediğini söyledi. Beşiktaş'ın da bir süre gündemindeydi. 7 maç, 1 gol, 2 asistle oynadığını söyleyelim. Sağ kanat oynuyor, forvet arkası oynuyor. Özellikle sağ kanattan içeri devrilerek yaptığı işler gerçekten önemli. Trabzonspor için Visca ile beraber o kanadı kapatabilecek oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Artık risk almamak lazım. Berghuis tabii çok çok önemli bir oyuncu. Yani Batagov'u kim buldu, nasıl buldu bilmiyoruz. İşte Orsic sakatlıkları nedeniyle bir türlü verim vermedi. İşte yani o kadar çok ki Lundstram yani çok düz bir oyuncu gibi gibi, bunları saymak istemiyorum. Ama sonuç itibariyle bu kez daha nokta atışı transferlere yöneliyor Trabzonspor. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Ve Onuachu konusunda neler oluyor ondan bahsedeceğim. Ama ondan bahsetmeden önce Şenol Güneş'in ilk transfer atağı diyebileceğimiz isimden bahsedeyim. Josh Brownhill gündeme gelmiş ama olmamıştı. Burnley'nin orta saha oyuncusu. Football League World'a göre, bu sitenin haberine göre Trabzonspor Ocak ayında Josh Brownhill'i, merkez orta saha oyuncusunu transfer edecek. Haber böyle ve Şenol Güneş'in de bu transfer ilk transferi olacak haberini ada basınında okuyoruz. Burnley'nin kendisine 4 yıllık bir sözleşme teklif ettiğini ama oyuncunun kabul etmediğini söylememiz gerekiyor. Gerçekten de önemli bir isim. Belki de Abdullah Avcı döneminde alınamayan oyuncu Şenol Güneş'in onayıyla alınabilir.
Geldik santrofor bölgesindeki iki isme. Bunlardan bir tanesi zaten bilinen Paul Onuachu. Şimdi Paul Onuachu ile ilgili gelişmeler maalesef olumsuz. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Tabii ki transfer çok farklı parametreler oluşturuyor ama şöyle söyleyelim. Son oynanan Arsenal maçında 3-1 kaybetti Southampton. Bu maçta 16 dakika oynadı, sahaya çıktı, oynadı. Ama şöyle söyleyelim, San Marching haber sitesi diyor ki Southampton artık daha fazla şans vermeli ve planın içerisine dahil olacak diyor. Şimdi planın içerisine dahil olduğu andan itibaren işler biraz sıkıntıya girmiş oluyor. İkincisi, çünkü çok oynamıyor diye rahattı Trabzonspor. İkincisi de Kulüp Brugge pazarlıklarda 7 milyon euroyu verdi. Dolayısıyla hani Southampton'da eğer planın içerisine girmezse Kulüp Brugge planın içerisinde olacak. Onun için de Trabzonspor daha önce gündemine getirdiği Gift Orban için çalışmalarını sürdürüyor. Bu bir fırsat. Neden fırsat? Lyon onu kadro dışı bıraktı. Böyle olunca santrafor bölgesi ve sol kanat için oynayan çok değerli bir oyuncuyu transfer etme imkanı doğdu Simon Banza'nın yanına. Çünkü Simon Banza da kiralık. Trabzonspor'un gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.